Merhabalar, ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere saksılardaki böceklerden kurtulmak için iki yol göstereceğim. Hepimizin ara ara çiçeklerine böcekler gelmekte. Bu böceklerden kurtulmak için yapacağımız iki yol var. Genelde böcekler ya çiçeklerin yapraklarının altında, yapraklarının üstünde veya toprakların diplerinde bulunmakta. Kalonşo çiçeklerimde ben bu işlemleri size göstermeye çalışacağım. Şimdi böceklerden kurtulmak için yapacağımız ilk yöntemi sizlere göstermek istiyorum. Kullanacağım ilk yöntemdeki malzemeler sirke ve bulaşık deterjanı. Sirke olarak üzüm sirkesini kullanmaktayım. Evde kullanmadığınız bir kasenize yaklaşık bir yemek kaşığı kadar üzüm sirkesi koyuyoruz. Ardından bu sirkemizin içerisine göz kararı az miktarda bulaşık deterjanı koyacağız. Bulaşık deterjanını koyduktan sonra sirke ile bulaşık deterjanını iyice karıştırıyoruz. Saksınızın içi müsaitse saksınızın iç tarafına bu kaseyi koyun. Şayet saksınızın iç tarafı müsait değilse bu kaseyi saksının yanlarına da koyabilirsiniz. Benim saksının iç tarafı müsait olduğu için ben saksının içine koydum. Sirkenin ağır bir kokusu var. Bu kokuya böcekler ve sinekler gelecek. Burada bulaşık deterjanı kullanmamdaki mantık da bu böcekler ve sinekler bulaşık deterjanına yapışacak. Ben bu yöntemden çok faydalanıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi diğer ikinci yöntemime geçmek istiyorum. Bu yöntemi de bir başka kalonşa çiçeğimde uygulayacağım. Bu ikinci yöntem için kullanacağım malzemeler toz tarçın, yarım litrelik pet şişesi ve su. Yarım litrelik pet şişemin içerisine bir çay kaşığı ölçüsünde toz tarçın koyuyorum.
Tarçını koyduktan sonra üzerine su ilave edeceğim. Normal çeşme suyu kullanmaktayım ben. Suyu pet şişesinin yarısına kadar dolduruyorum. Pet şişemin ağzını kapatıp iyice çalkalıyorum. Yaklaşık 5-10 dakika bu karışımımızı bekletiyoruz. Ben daha önceden hazırlamış olduğum aynı karışımdan var. Şimdi onu göstereyim size. Bu karışımı da aynı bu şekilde hazırlamıştım. Üzerine de ufak ufak delikler açtım. Şimdi bu karışımı kalonşa çiçeğime uygulayayım. Burada dikkat edeceğiniz nokta, biz bu karışımı topraktan veriyoruz. Topraktan verirken de kesinlikle yapraklarına ve çiçeklerine bu karışımı değirmeyin. Tarçının da ağır bir kokusu var. Bu koku sayesinde böcekler, sinekler çiçeklerimize gelmeyecek. Ben bu yöntemi de çiçeklerimde uygulamaktayım ve faydasını görüyorum. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Bugün sizlere çiçeklere gelen böcek ve sineklerden kurtulmanın iki yöntemini göstermeye çalıştım. Bu iki yöntemi de gönül rahatlığıyla çiçeklerinizde uygulayabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın.